Okudunuz mu Öksüzlerin kitabını?
Sokağa atılmış piçleri, öksüzleri, yetimleri hiç görmemiş, tanımamış yazan adam. Yaşamamış o yokluğu.
Ben de öksüz ve yetim büyüdüm.
Sen de bilemezsin. Gece yağmurda mezarlık diplerine kıvrılıp yatmanın ne olduğu sıcak yataklarda bilinemez. 10 çocuk, 20 çocuk üst üste kıvrılıp yatarlar ısınmak için. Gece gündüz birbirleriyle dövüşürler ama gene de bir dam altındadırlar. Kursaklarına sıcak bir lokma girer. Asıl sokaktakiler, evleri kimseleri olmayanlar.